Merhaba hanımlar, bayanların dikkatine YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir örgüyü paylaşmak istiyorum. Örgüme başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet hanımlar, bugün bu güzel modelimi birlikte yapacağız inşallah. Şöyle göstereyim. Çok çıtı pıtı, çok cici, hem kız çocuklarına hem erkek çocuklarına örgülerinde kolaylıkla uygulanabilecek bir modelim. Hemen şöyle göstereyim. Çok çabuk ilerliyor. Yani hemen kısa sürede çok güzel örgüler yapılacağına eminim. Özellikle örgüye yeni başlayan hanımlara tavsiye edebileceğim bir model. Ben hemen şöyle birkaç tane yaparak göstermek istiyorum. Örgümü şöyle bırakayım. Öncelikle yeni başlayan arkadaşlar için ilmeklerimi atarak başlamak istiyorum. Şöyle kısa bir ip alıyorum. İki parmağımı içerisinden geçirip çevirerek iki tane ilmek oluşturup ben örgülerimi hep iki şiş üzerine başlıyorum. O zaman örmesi daha kolay oluyor. Hemen şöyle içerisinden geçirip iki elimi şöyle parmağımı geçiriyorum. Bir alttan içerisinden geçiriyorum. Altından içerisinden geçiriyorum. Şöyle bakın, parmağımın altından içerisinden geçip diğer parmağımın da altından dolayıp tekrar içerisinden şöyle geçip çekiyorum ipimi. Şöyle istediğiniz kadar ilmek sayıları başlayabilirsiniz. Ben şöyle çok kısa birkaç tane başlayarak göstermek istiyorum. Bakın şöyle parmağımın altından diğerinin içerisinden tekrar bu içinden geçirip çekiyorum ipimi. Bakın ilmeklerim iki şişimin üzerinde oluşuyor. Şöyle birkaç tane daha atayım. Modelim belirgin bir şekilde gözüksün. Şöyle. İpimi hemen bağlıyorum. Şişimin bir tanesini şöyle içerisinden çekerek çıkartıyorum. Ve ipimi şöyle alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen ilk başladığım noktada şurası örgümün ters tarafı oluyor her zaman. Kenar ilmeğini de ilk seferde şöyle örüyorum. Ters örgü. Şöyle diğer ilmeklerimi ters örgü yaparak başlıyorum.
Şöyle. Burası örgümün ters tarafı olacak. İki şiş üzerine başladığım için örmesi daha kolay oluyor. Şöyle. İlmek sayılarım çok az olduğu için örerek hepsini göstermek istiyorum. Şöyle kenar ilmeğini düz örüyorum. Burası örgümün ters tarafı. Hemen şöyle geçtiğimde bakın kenarında düz bir şerit şeklinde bakın kenarı oluşuyor. Şöyle. Burası örgümün düz tarafı olacak. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Örgümün düz tarafına da bir sıra ters örgü yapıyorum. Şöyle. Modelim bir ilmek, bir tane de arada kalarak iki ilmekten oluşuyor. Ve hemen bakın bu sıramı da tamamladım. Model kurulumuna başlayacağım. Bu sıramı da ters örgü yaptım. Kenar ilmeğimi düz örüyorum. Kenarının düz çıkması için kenardaki bir ilmeklerimi her zaman düz örüyorum. Evet, bir sıra örgünün ters tarafına ters örgü yaptım. Bir sırada bakın şöyle örgümün düz tarafına ters örgü yaparak modeli örgümün ters tarafından kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıp bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Diğer ikinci ilmeğimin şöyle örer gibi aynı üzerinden ipi atıp şişimden ilmeği çıkartıyorum. İpi içerisinden geçirmiyorum. Bir tane örüyorum. İkinci ilmeğimin üzerinden ipi atıyorum ve çıkartıyorum. Örmüyorum. Bakın şöyle bir tanesini ilmeğin örüyorum. Şöyle ikinci ilmeğin üzerinden ipi atıyorum ve ilmeği çıkartıyorum şişimden. Hemen ipi içerisinden geçirmiyorum. Bir tane örüp birini üzerinden atıyorum. Bir tane örüyorum. Üzerinden atıp şişimden çıkartıyorum. Bakın şöyle örmeden bir tanesini örüyorum ilmeğin. Bir tanesini örmeden ipi üzerine atıp bırakıyorum. Şöyle bir tane üzerinden atıyorum, bırakıyorum. İlmeğin bir tanesini örüyorum. Diğerini şöyle üzerinden atıp bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de şöyle ters öreyim.
Tekrar modele denk geldiği için kenar ilmeğini de ördüm. Kenar ilmeğini şöyle örmeden alıyorum. Bakın tekrar bir önceki sırada başından attığım yer var. Bunu alıp üzerinden bir tane atıp bırakıyorum ve 3 tane bakın ilmek oldu. Tutuyorum. Tek olan örmüş olduğum ilmeği ters örgü yapıyorum. Diğer bakın bir ilmeğin üzerinden ip atarak bırakmıştım. Bunun ikisinin içerisinden şişimi geçirip bir tane daha atıp bırakıyorum ve örmüyorum bunu. Bir ilmeğimi örüyorum. Ters örgü. 2 olan ilmeğimi bakın ikili, bir tanesi ilmek, diğeri de üzerinden attığım ipim. İkisinin içerisinden geçip başından bir tane ip atıp bırakıyorum. Bir ilmek ters örüyorum, birinin üzerinden atıyorum. Bir ilmek ters örüyorum, diğerinin üzerinden atıyorum. Burası örgümün düz tarafı ve aynı işlem yapıyoruz burada da. Şöyle ve kenar ilmeği. Burası örgünün bakın düz tarafı. Şöyle. Hemen kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Tek olan ilmeğim, bu ördüğüm ilmeğimi ters örüyorum. İpimi örgümün düz tarafına alarak bakın 3 tane, bir tanesi ilmek, iki tanesini de üzerinden attığım ilmeklerim var sırada. Bunu düz örüyorum. Şöyle. Bir ters, üçlü olan ilmeğimin üçünün de içerisinden geçip düz örüyorum. Tek olan ilmeğimi ters örüyorum. Üçlü olan ilmeğimi düz örüyorum. Tek olan ilmeğimi ters örüp üç olan ilmeğimi düz örüyorum. Bakın o zaman arkada şöyle bir görüntü oluşuyor. Ön tarafa da bakın şöyle çıkıyor. Ve devam edeceğimiz bakın ediyoruz ve hemen modelimiz çıkıyor. Bir ters, bir düz. Ters olan ilmeğim tekli olan ilmek. Üçlü olan ilmeği de düz örüyorum. Şöyle. Evet, son ilmeğimi de kenar ilmeğimi ördüm ve örgümün düz tarafındayım. Tekrar devam ediyorum model için. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bakın bir tane üçlü topladığım ilmeğin ilmeğini ters örüyorum. Bir ilmeği de düz örüyorum. Yönü zaten belli oluyor yani bakın bir düz bir ters. Şurası ilk ilmeğim, üçlü topladığım ilmek. Bunu ters örüyorum.
Bir tanesini de düz örüyorum. Tek ördüğüm ilmeği. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şöyle bir ters, bir düz. Terslerin yönü ve düzlerin yönü belli oluyor zaten. Şöyle kenar ilmeğini de düz öreyim. Bakın modelim bir tanesi, bakın şöyle daha net belli olacak. Şöyle bir tanesi oldu bir sırası. İkincinin hemen şöyle kurulumuna başlamak istiyorum. İkinci model için kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Örgümün ters tarafındayım. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. İkinci ilmeğimin üzerinden atıp bırakıyorum. Bir tane ters üzerinden atıyorum. Yani burada bakın bir ters bir düz örmüştük. Bir önceki sırada yerleri belirli. Tersleri yine ters örüyorum. Düzlerini de üzerinden atıyorum. Ters olan ilmeğimi ters örüp düz olan ilmeğimin üzerinden ipimi atıp çıkartıyorum örmeden. Bakın şöyle. Şöyle hemen ters olanları örüp düz olanların üzerinden geçiriyorum. Bakın şöyle ters ilmeklerimi örüyorum. Düz ilmeğimin üzerinden atıyorum örmeden. Kenar ilmeğini de öreyim ve örgümün bakın düz tarafındayım. Tekrar yine aynı işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğini şöyle bir tane örmeden alıyorum. İkili olan ilmeğim var üzerinden attığım. Buraya atıp bırakıyorum örmeden. Düz olan ilmeğim var. Bunu ters örüyorum. Tek olan ilmeğimi ikili olan ilmeğimin üzerinden atıyorum. Bir tane örüp bir tane üzerinden atıyorum. Bir ör, bir üzerinden at. Bir ör, bir üzerinden at. Bir ör, bir üzerinden atıyorum. Şöyle. Ve bu model devam ettikçe çok güzel çıkıyor ortaya. Hemen örgümün ters tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bakın bir tane tek olan ördüğüm ilmeğimi ters örüyorum. Üçlü yaptığım ilmeğin içerisinden geçerek düz örüyorum. Tek olan ilmeğimi ters örüyorum. Üçlü olan ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle bir ters, üçlü ilmeği düz. Bir ters, üçlü olan ilmeği düz örüyorum.
Şöyle tek ilmeğim, üçlü ilmeğim, kenar ilmeğinde düz örerek. Bakın örgünün arka tarafı gayet temiz ve düzgün bir çıkıyor. Ön tarafı da şöyle küçük pıtırcıklardan oluşan çok cici, çok şeker bir örgü modeli çıkıyor ortaya. Şöyle yaptığımda daha belirgin. Hemen örgünün düz tarafında kenar ilmeğini örmeden alıp tersi ters, düzü düz, tersi ters, düzü düz, tersi ters, düzü düz örüyorum. İlmeklerimin yönü belirli oluyor zaten. Ters ve düz oluşu. Hepsini yönüne göre ilmeklerimin örüyorum. Şöyle kenar ilmeğini de yapıp şişimi bırakayım. Evet bakın modelim şöyle iki tane ve bakın renkli de daha çok belirgin oluyor. Devam ettikçe de bu şekilde gayet çok şık, çok cici bir model çıkıyor ortaya. Evet hanımlar, modelimizin yapımı bu şekilde. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun hanımlar.